Efendim hoş geldiniz. Biz de hoş gelmenizi, daha daha hoş gelmenizi sağlamak için size yine iki değerli ustayla aslında biz size konuk olarak geldik. Şimdi ekranları başındaki gençlere her hafta söylediğim gibi dikkat kesilin. Çünkü örnek alacağınız iki sanat ustası var. Hem de dolgun ve olgun iki sanat ustası. Kaldı ki onları her hafta heyecanla seyrediyorsunuz. Hatta hani bir laf var ya, 70 milyon seyrediyor, bütün dünya seyrediyor. Evet, bütün dünya değilse bile yakınımızdaki dost komşu Yunanistan'da aynı heyecanla, aynı zevkle seyrediyor. Yabancı damadın her dakika birbirine giren ama sonunda aşk ne büyük şey değil mi? Onları birbirine kavuşturdu. Eftalya Hanım ile Memik Efendi bu haftaki ustalarımız, büyük ustalar. İsterseniz saygın sunuşumuza geçelim ve diyelim ki Türk tiyatrosunda, devlet tiyatrolarında, Dormen tiyatrolarında birçok olayda alkışlanmış, Afife Jale ödüllü, diğer ödüller ve Tülin Oral. Hoş geldin Tülin.
Hoş bulduk.
İlk sorum hiçbiri değil. Nerede doğdun, ne yaptın değil. Kardeşim bu yabancı damattaki bu saç, herkes onu soruyor. Herhalde ya uyumuyor bu hanım yahut peruk. Bir kere şöyle dokunup peruk olmadığını değil.
Hayır, peruk değil bu, kendi kendi saçım.
Peki buradan Antep'e, Gaziantep'e gidiyorsunuz, çekimlere, mekimlere. Önce onun sırrını açıkla, ben meraktan çatlayacağım.
Evet. <laughs> Evet, bu benim için biraz zor oluyordu gerçekten. Eftalya karakterini çalışırken, araştırırken kendimde pek çok saç modeli denedim. Ve sonuçta fırça böyle bir saçı yaptı kendi elimle ve ben de kendime üstüne de sonra beyaz bir pudra döktüm.
Nefis bir olay ama.
Çünkü saçlarım beyaz değildi. Aslında beyaz ama ben tabii başka renge boyuyor.
Yok canım, nerede, olur mu? Bir benim saçım beyaz.
<laughs> Ama iyi ki de ben de senden örnek aldım galiba. İyi ki de beyaza boyadım saçımı. <laughs> Ve de beyaza boyattım. Ve Eftalya karakteri için tamam dedim, bu karakter dedim.
Tamam bitti, akşam oldu, bitti, çekildi.
Fakat ne yazık ki bunu kendi kuaförüme çalıştırmıştım. İlk bir hafta 10 gün onun da tansiyonları düştü, tansiyonları yükseldi bu saçı <laughs> yaparken. Sonuçta birlikte bu saçı yaptık. Seyirci tarafından da çok beğenildiğini düşünüyorum böyle olunca da.
Tipe çok uydu.
Evet, Eftalya karakterini ben hem Bizanslı Eftalya, çünkü İstanbul'dan 64'te kovulan.
Havalı, hafif ukala kendime, böyle amir, despot, dominant.
Evet, evet, hem de iş kadını, büyük bir iş kadını ve de çok zengin bir kadın.
Evet.
Biraz Aynı zamanda da anne ama her türlü tipi.
Yani biraz daha yaklaşır mısınız şu saçlara, dilim dolaştı çünkü <laughs> işte hanımefendiler zengin görünmek istiyorsunuz. Hani 2 numara büyük ceket almış adam. Demişler ki ya bu böyle vallahi ucuz indirimli satışta bir tek bu kalmıştı. Niye aldın? Zengin gösterir dediler. Onun için aldım demiş. Şimdi saçlar da zengin gösteriyor.
Evet. Evet dedim ki böyle bir karizmatik bir tip olmalı.
Sonra gece oldu, akşam oldu, uyku.
Evet efendim, eğer ertesi gün çekimim varsa bazen tabii tekrardan telefon ediyorum.
He.
Kuaförüm saat 8'de açıyor. Ben 6'da kalkıyorum. Makyajımı yapıyorum.
İstanbul'da değilse çekim.
İstanbul'da da olsa öyle oluyor. 6'da kalkıyorum, makyajımı yapıyorum. Kostümlerimi kendim hazırlıyorum. Hangi sahnede neyi giyeceksem bu melodi pasajı bana çalışıyor <laughs> Levent'teki.
Evet.
Bütün mağazalardan Eftalya'ya dikişler dikiliyor, hazır olursa alıyorum.
Saça gel, saça gel.
Ve de bütün bunları da elime alıp kuaförüme gidiyorum. Ve Levent'te yine kuaförüm Turan Bey.
Evet.
O saçlarımı yapıyor. Sonra da beni sete götürmek için araba gelip beni oradan alıyor. Eğer Atina'ya gittiysem,
Antep'e gittiler. Atina'da ha tabii.
bir hafta kalıyorum ve bir hafta ne yazık ki uyumuyorum.
Aa.
Evet, çünkü yani çok zor uyuyorum daha doğrusu. Böyle yastıklarım var, şuralara koyuyorum yastığı ve şöyle oturarak uyumaya çalışıyorum.
Vallahi büyük işkence ya.
Ve sonra da kendim de tabii biraz,
Sanat uğruna görüyor musunuz gençler?
Evet.
Ustaların sırları derken sanat uğruna işte duyuyorsunuz birinci ağızdan.
evet sağlığım da bozuldu. Çünkü şu ensemdeki şu kemiğim aslında şöyle olması gerekirken şöyle olmaya başladı. O da bende <laughs> biraz baş dönmesi falan yapmaya başladı. Ben bitecek diye düşündüm ama bitmiyor bu dizi. Bu sene 3. sezona başladık.
Vallahi bitmeyecek çünkü bir de onun biraz sonra ona da değineceğiz. Bunun bir de politik yaklaşma, benim büyük Atatürk'üm yurtta barış, dünyada barış, cihanda barış diyordu ve sulh istiyordu. Bu bakımdan hele en yakın komşumuz, yemeğimiz, yemeklerimiz, çoğu zevk aldığımız olaylar, oyunlarımız, danslarımız, müziklerimiz o kadar yakın. Ben Türkiye ile Yunanistan'ın bir televizyon dizisiyle olsun yakınlaşmasından çok mutluluk duyan bir insanım. Ama bu konuda da Memik Efendi'ye, Memik Usta'ya da çok şey borçluyuz. Çünkü o orada baklava ustası ama hayatta da bir sanat ustası. Şimdi Memik Efendi'yi yakından tanıyalım. Arif Erkin diye ad geçiyor.
Evet.
Ben itirafta bulunacağım. Sizin dedim burada Güzelbeyoğlu diye bana bir not geldi. Evet, soyadım Güzelbeyoğlu. Ya benziyorsunuz da dedim. Tekin Güzelbeyoğlu abim dedi. Sevgili gazeteci arkadaşımız, dostumuz ve o zaman yeğenim olduğu meydana çıktı. <laughs> Şimdi sevgili Arif, şimdi Hayatta atılmanız nasıl oldu?
Evet.
Ha, arada bir sır daha. Gaziantep doğumlu, yani oradaki baklavaları falan öyle rol diye yapmıyor.
Evet.
Şimdi sizi dinliyorum bu açıdan. Kısa özgeçmiş.
Evet, Gaziantep doğumluyum. Liseyi orada bitirdim. Sonra üniversite okumak için İstanbul'a geldik. İki abim vardı. Onlar da üniversitede okuyorlardı.
Evet.
Babam da emekli bir memurdu. Dedi ki ya hadi İstanbul'a göçelim. Bir de bu çocuğa para göndereceğiz.
Hı hı.
Olmaz. İstanbul'a geldik ve ben lisede de tiyatro yapıyordum. İlk yani, tabii ilk.
Daha lisede tiyatro. Peki sizi ama kim buna itti? Nereden geldi?
Şöyle oldu. Biz Fransızca hocamız vardı lisede.
Gaziantep'te.
Evet, Gaziantep'te Hakkı Cankat. Herhalde öldü, nur içinde yatsın.
Saygıyla analım.
Molière'in dedi hastalık hastasını oynayacağız. Bunun için de başrolü oynayacak olan kişiyi seçeceğim ben. Kimler aday? Ben hiç oralı değildim, istemiyordum yani oynamayı. Ama arkadaşlar dediler ki ya sen babanın taklidini yapıyorsun. Babam da benim edebiyat hocam.
Evet, taklit de yapıyorsunuz.
Taklit yapıyorsun, şunu yapıyorsun.
Tabii hoca bak babadan geliyor edebiyat hocalığı.
Evet, işte yatkınsın da bu işlere. Sen de bizim dediler hocam talebelerin şeyi adayı Arif. Sonra bir yarışma yapıldı. 7-8 kişi işte bir pasaj okuttu herkese. Ve hocamız beni seçti ve tiyatroya ilk girişim oynadık onu. Hastalık hastasını.
O hocalarınızı hakikaten saygıyla anıyoruz ki bize sizin gibi bir sanatçı kazandırmışlar.
Evet.
Sonra İstanbul'a gelindi.
Sonra İstanbul'a geldik. Teknik Üniversiteye girdim ve Teknik Üniversitede üniversite tiyatrosuna girdim. Teknik Üniversite.
Ama Teknik Üniversitede mimarlık okudunuz.
Mimarlık Fakültesi'nde okurken Teknik Üniversite Tiyatrosu'na girdim.
Hı hı.
Öyle bir sanat kulübü vardı. Bir yıl sonra da bütün arkadaşlarla birlikte Genco, Erkal, Atilla Alpöge, Ergun Köknar, Aram Gümüşcan, Aram, bunlarla Genç Oyuncular diye bir amatör topluluk kurduk.
Evet. Malum, evet. Ben size oradan hatırlıyorum.
İşte daha sonra okulu bitince askerliğimi yaptım. Sonra döndüğüm zaman da doğrusu mimarlık yapmayı hiç düşünmeden doğrudan Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'na profesyonel oyuncu olarak girdim.
Ama bir de müzisyen yanınızda var. Seyircimizin daha henüz pek bilmedi. Niye Memik Usta bu müzisyen niye hiç girmiyor? Girer belki.
Efendim, amatör tiyatro yaparken genç oyuncularda her şeyimizi kendimiz yapıyorduk. Dekoru da kendimiz yapıyorduk, kostümü de.
Tabii.
Müzikal oyun oynadığımız zaman dediler ki aramızda müziğe en yatkın sensin, müziklerimizi de sen yapacaksın. Çünkü ben keman çalıyordum. İşte solfej biliyorum, nota biliyorum.
Ha işte o. Yani Memik Usta, Memik Efendi de neler var? Siz sadece baklava zannediyorsunuz.
Estağfurullah. İşte amatör tiyatroda müzik yaparken giderek bu profesyonelliğe dönüştü. Askerlikten sonra ilk önce Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda Direkler Arasında diye bir müzikalin müziklerini yapar mısın dediler bana.
Evet.
Bugün olsa onu yapmayı düşünüyorum. Acaba yapar mıyım, yapmam ama o gençliğin dinamizmiyle, ataklığıyla
Şeyin heyecanla yaptınız.
Cesareti.
düşünebiliyor musunuz? Müzikalde aşağı yukarı 10-12 tane şarkı.
Bütün orkestrasyonu dahil Carlo Capaccioli yönetimindeki bir orkestra çalıyor.
Bravo yani. Evet, Capocelli'yi hatırlarım.
İşte müzikte profesyonellik öyle başladı. Sonra film müzikleri başladı. Yılmaz Güney'in iki filmini yaptım.
Ama Türkiye sizi bir ölçüde tanıdı. Fakat Türkiye çapında hatta sınırlar dışına taşarak tanınmak yabancı damatla oldu.
Evet.
Ve ben yabancı damadı gerçekten yani sevgili Türker İnanoğlu memlekete çok güzel eserler vermiştir sinema dünyasında da. Ama bunda dediğim gibi politik sözcüğünü kullanmıyorum. Milletlerin yakınlaşması, gerçek bir barış, Büyük Atatürk'ümün arzuladığı yurtta, cihanda barış olayının en güzel örneklerinden biri. Ve gençler de gayet güzel oynuyor. Sizin dizide çok güzel oynayanlar var zaten. Fakat sizin ikinizin tipi birçok insana örnek oluyor. Peki sen Tülin'cim, ben tanıdığım kadar seni öyle pek her zaman için manken Tülin olarak görünürsün. Ve hani gıda, o baklavalara falan düşkün değilsin. Şimdi her hafta gittiğiniz zaman Antep'te bunları yemek şansı falan var. Nasıl aran?
Doğrusu ben pek tatlı yemem ama Antep'e gittiğim zaman baklava yiyorum.
Ha, yiyorsun.
Gerçekten çok farklı bir baklavası var.
Yemekle aran nasıl? Yemek yapmak, yani sanatçı.
Yemek, ya ben yemeği severim yani ama fazla yediğimi söyleyemem. Yani daha sebze ağırlıklı yiyorum zannediyorum.
Yani düşkün değilsin. Siz de şimdi orada baklava ustası Antepli.
Evet. Ben tatlıyı çok severim öteden beri.
Bilir, sevmek de yapmak.
Tabii ben yani baklava dışında, çünkü baklavayı yapmak çok zor bir iş. Baklava dışında evde kendim, eşim yapmaz. Kadayıf yaparım, helva yaparım.
Yani rol olarak,
Şeyde mi oyun rol olarak da yapmasını biliyoruz.
baklavayı şey etmek de.
Yani şey olarak ancak orada oyun sırasında yapmak o kadar zor ki.
Şimdi senin Rumca ile ilgin var mı?
Hayır.
Yani bu oyun olana kadar daha evvel hiç olmadı.
Hayır. Hiç. Çünkü tiyatroda da hiç böyle bir rol oynamadım.
Peki nasıl? Bakın gençler, şimdi demek ki yabancı dil yahut bir şive oynamak da çok mühim. Bence yabancı damadın en güzel yanlarından biri şiveler çok güzel oturuyor. Şimdi onun sırrını da öğreneceğiz. Evet, peki Rumcanın güzel kullanımında kim
Şimdi Türker Bey'le bu rol için ilk görüştüğüm zaman Türker Bey bana önce şunu hiç dedi, Rum diyalekti konuştunuz mu? Hayır. Ben 45 yıllık tiyatro hayatımda hiç diyalekt konuşmadım.
taklitli belki oynamışsın, oynamadın.
Hiç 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 oynamadım. Hiç oynamadım şimdiye kadar. Pardon, bir Necati Cumalı'nın Ege diyalektiyle oynamıştım bir oyunda.
Ha,
Onun dışında <laughs>
İzmirli Karşıyakalı olduğun için o bir uzak gelmeyebilir belki.
oynamadım. Onu da çok çalışmıştım gerçekten ama kulağıma yakın bir diyalekti en azından.
Evet.
Bunun için de hayır dedim ve çok da korktum doğrusu. Ama çalışmak her şeyin başında geliyor diye düşünüyorum. İstemek ve çalışmak.
Mama, Atina'da uzun kalacak mısın?
Niye? Gitmemi istiyorsun.
Ela mama, lafı tersinden anlama. Memik Efendi ile ayrılığın uzun sürecek mi onu soruyorum.
Ben beyefendi evden giderse dönemeyeceğini söyledim. Kararı kendisi verdi.
Yani?
Yani ne?
Ayrılıyor musunuz?
Ne?
Emin misin mama?
Ela Stavro. Biz buraya Niko'nun tedavisi için geldik. Artık onu düşüneceğiz. Niko nerede?
Yukarıda mamasıyla birlikte.
Hocalık size kim yaptı bu konuda?
Sava diye bir arkadaşımız var. Çok genç bir arkadaşımız var. İstanbullu arkadaşımız, Rum kökenli.
Evet.
Onun annesi zaman zaman, çünkü Sava askere gitti. Genç olduğu için tekrar döndü. O gelinceye kadar annesi bize yardımcı oldu. O açıdan onlarla beraber çalıştık.
Çalışıyor musun bir yanda da Rumca, Türkçe, Rumca lügat, sözlükler?
Tabii tabii tabii, her zaman, her zaman. Tabii tabii, her zaman, her zaman. Çünkü özellikle Rumca konuştuğum.
Bak bir dil daha kazanıyorsun.
Rumca konuştuğum zamanlar doğrusu elim ayağım birbirine karışıyor. Onu ve bazen de çok son zamanda geliyor çekime. O zaman daha panik yaşıyorum. Ama Sava hep yanımda oluyor ya da annesi hep yanımızda oluyor.
Ama telaffuz gayet güzel yani.
Çalışıyoruz, ezberliyoruz. İşte çok, evet öyle diyorlar.
Öyle diyorlar ben bilenler.
Ben de bundan çok mutlu oluyorum.
Çok zor dil.
Ve sokakta da beni hep Yunanlı zannediyorlar. <laughs> Ve herkes de Rumca konuşmaya başlıyor.
Şimdi efendim sırları açıklıyoruz ya, en önemli sırlardan biri şu olacak. Şimdi Arif diyor, kim Arif canım? Arif Erkin'i kim tanır? Memik Usta, Memik Dede. Memik Dede Gaziantep'li, Gaziantep şivesini zaten biliyor. Ama bilmekle kalmıyor. Bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla bu dizideki dil ustası. Doğru mu?
Evet ya, Antep
Yani şiveyi diğerlerine de konuşturuyorsunuz.
şimdi sesli çekildiği için dizi,
Ha.
Antep ailesi konuşurken
Sesli çekiliyor. Bir
Sesi çekiliyor.
tabii sesli çekiliyor.
kere o çok mühim bir
Sesi çekiliyor tabii.
Ve mesela Erdal çok meraklı bu işe.
başarı. Evet.
Bir lafı söylerken baba şunu nasıl söyleyeceğim diyor hemen.
Ha.
Hemen ben onun entonasyon hemen sesli olarak söyleyince, onu taklit edince tabii çok doğru oluyor.
Herkes Antepli zannediyor.
O yani sesli çekilmesi çok yardımcı oluyor diyalektin iyi olmasına.
Yani sizin şiveyi bilmeniz, kültürünüz de var. Onu rahatça dil hocalığı yapıyorsunuz.
Dizinin artısı.
Şimdi ben gelmeden önce de zaten şey yapılmış. Ben gelmeden önce de zaten bir dil danışmanı tutulmuş Antepli bir arkadaşımız. O zaten bir pasını almış. Herkes aşağı yukarı şöyle bir diyalektin kabasını öğrenmiş.
Ha.
Ne diyor kuyu cadısı?
Soruyun beni.
Yok yok, pek sormayın.
Ne? Hiç lafımı etmeyin mi?
Baba bak sen Eftalya Hanım'ı biraz kırmışsın.
Sen de müdafaa etmeyin babanı.
Ya ne müdafaa edeceğim? Sen yapmışsın yapacağını zavallı Eftalya Hanım'a.
Senin de işine geliyor değil mi? Yazıklar olsun sana.
Ya baba.
Bırak. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Bak baba, bana soracak olursan hiç zorlama. Eftalya Hanım kararını vermiş, boşanacağım diye.
Ne? Senaryoyu ben düzeltiyorum zaten.
Ha, eğer yanılmış.
Senaryo önce bana geliyor. Ben yanlış olan ufak tefek şeyleri senaristimiz biliyor. Onu zaten doğru yazıyor ama ufak tefek kaçırdığı şeyleri ben düzeltiyorum.
Başka.
O şekilde çoğaltılıyor ve yardımcı oluyor.
Sette de düzeltiliyor.
Yani çok çok başarılı fakat şöyle bir olay oldu. Şimdi Tülin'in, yani ben şöyle bakıyorum, eski bir balerinsin aynı zamanda. Yani tipin bunu kaybetmedi. Eski balerin derken başarılı bir balerin. Daha sonra da İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi'nde bale hocalığı yaptığını Manisa'da.
Manisa'daki.
Evet ha.
Manisa'da.
Onun dışında Dormen Ekolü'nde yıllarca başroller, Devlet Tiyatrosu. Benim hatırladığım Afife Jale Ödülü var. 19, hatta burada 1997.
Ondan önce de pek çok Avni Dilligil ödüllerim oldu.
Evet hatırlıyoruz.
Ve de şiltlerim.
Ve de Şitler.
Evet.
Vallahi ben böyle bir şey söyleyeyim ki şu anda Memik Dede ile Eftalya Hanım laf geçtiği bir yerde, damattan bahsedildiği bir yerde hemen öne geliyorsunuz. Demek ki bundan ne sonuç çıkaralım gençler? Bir piyeste, bir tiyatro oyununda, bir sinemada, bir televizyon dizisinde rolün küçüğü büyüğü yoktur. Her rolde kendinizi gösterebilir, her rolde kendinizden söz ettirebilirsiniz. Onaylıyor musunuz söylediğimi?
Tabii çok çalışmak kaydıyla.
Daha fazla sır öğrenmek istiyorsanız hele şu reklamları bir geçelim. Televizyon dizisi 3. yılına girdi değil mi?
Evet, evet.
Yanılmıyorum. Ama sizin sanat yaşamınız, sizin kaç yıl oldu?
Ben emekli olduğum zaman 45 yılımı doldurmuştum. <laughs> Şu anda 50'ye geldik demektir.
50'ye geldik. Memik dede.
Vallahi amatör olarak başladığımdan bu yana 50'yi geçti.
O da 50'yi geçti. 50'şer yıllık, yarım yüzyıllık iki büyük sanatçı. Şimdi ama ben burada şimdi artık yabancı damadı bir kenara koyuyoruz. Tülin Oral, Arif Erkin Güzelbeyoğlu olarak soruyoruz. Meslek sırlarınız. Buraya bu başarıyla geliş, o kadar çok oyunlarınız var ki belki rakam sorsam söyleyemeyeceksin şu anda.
Evet, şu anda birdenbire hatırlayamayacağım gerçekten.
Hatırlamayabilirsin.
Yani.
Ama tiyatroda özellikle Sırlar diyorum işte yani oradaki esas sır, oyuncu olmanın sırrı. Şimdi bugün genç, 18 yaşında, 20 yaşında ilk adımları atıyor. Kolundan tutan da yok. Size destek olanlar kadar köstek olan da yok muydu sanat dünyasında?
Vardır, her iş yerinde olduğu gibi vardır her yerde ama ben pek köstek olanla karşılaşmadım.
Karşılaşmadım. Siz?
Karşılaşmadım.
Valla ben bu işe amatör başladım.
Ha.
Amatörlük, hala o amatörlüğüm devam ediyor. Dizide giyinirken, soyunurken bile arkamda hiçbir tercih istemiyorum. Kendi kostümlerimi kendim çıkarıyorum, kendim asıyorum.
Ha.
Bu amatörlükten gelen bir alışkanlık.
Ha.
Ancak gençlere bunu tavsiye etmiyorum.
Etmiyorsunuz.
Çünkü bizim zamanımızda konservatuvar yoktu. Konservatuvar gençlik tiyatrolarıydı, amatör topluluklardı. Bunlara biz konservatuvar diye bakıyorduk. Bakıyormuşuz daha doğrusu, şimdi öyle anlıyorum.
Evet.
Yoksa konservatuvar olsaydı, bol bol girme olanaklarımız olsaydı herhalde koşup girerdik.
Önce eğitim.
Şu anda gençlere yapabileceğim tek şey önce eğitim.
Yani bu alanın sevdiğiniz, olmayı istediğiniz dalda, nasıl ki birçok Batı ülkesinde çocukları 6-7 yaşından futbol okuluna, şimdi bizde de başladı çok şükür
Tabii, tabii, tabii,
Tabii.
birkaç senedir. Yani ayak topu mahallede, arsada, arsa kalmadı çünkü okula gideceksin o zaman.
tabii.
Bir de tabii ki gerçekten o mesleği isteyip istememesi söz konusu.
Evet. Ha.
Yani ben üniversitede falanca dalı kazanamadım, şimdi de ben tiyatro bölümüne nasıl olsa giderim diyen pek çok öğrenciye rastlıyorum.
Ha. Hem de meşhur olurum diyor.
Evet, ve de para kazanırım diyor.
Bir de balerin olduğu için şöyle bir şey var. Bilmiyorum, anneler lütfen beni kötü anlamda kabul etmesinler bu söyleyeceğim sözler için. Bazı anneler kendileri yapmadıkları için özlem beslerler, baleyi çok severler ve ilk işleri de kızları olunca kızlarına küçük yaşta bale yaptırmaktır. Bu konudaki düşünceni öğrenmek istiyorum ama çocuk da belki çok sevmiyordur onu.
Evet, çok sevmiyor olabilir ama bu da bir beden eğitimidir aslında, bir disiplindir. Balede diğer spor dalları gibi. Ve de estetik katan bir tarafı da olduğu için ben buna karşı gelmiyorum ve hatta anneleri çocuklarını baleye göndermeleri için teşvik de etmelerini isterim.
Estetik tabii. Teşvik et.
Çünkü bu bir beden dilidir. Bedenini doğru kullanma dilini o yaşta bir çocuk öğrenirse hep kendine güveni daha fazla artıyor ve o kendine güveni artan bir çocuk da eğitiminde de daha başarılı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Onu mutlaka çocuklukta, yani vücudunun kilosunun hiç önemi yok. Yani illa da hepsi dansçı olacak, balerin olacak diye de bir soru yok.
İncecik olmasın.
Ama o disiplini almalarında yarar var diye düşünüyorum ben.
Peki siz sizin uzmanlık alanınıza giren alanda, müziği bunun içinde müzik de var gayet tabii.
Evet.
Evet. Sizin bu konudaki tavsiyeniz nasıl olacak?
Bir kere hangi iş olursa olsun onu severek yapmak zorunda insanlar.
Tabii o.
Yani ve dürüstçe yapmak zorundalar.
Evet.
İkincisi dediğim gibi yine okul. Hani tiyatroda insanın çok yeteneği vardır. Bir anda sivriliverir, şans da yardım eder ve çıkar ortaya çok iyi bir aktör ya da aktrist olabilir.
Evet.
Ama müzikte böyle bir şans yok.
Ha.
Çünkü müzik o kadar alt bilgiyi isteyen, nota bilgisi, armoni, kontrpuan çok daha başka şeyleri isteyen bir sanat dalı. O yüzden müzisyen olmak isteyen insanların önce konservatuvarı bitirmesi lazım.
İstediği kadar içinden gelen, ruhtan gelen böyle bir beste falan yapmak yeteneği olabilir ama bunu
Başkalarına hep muhtaçtır. Tabii çünkü o yaptığı, söylediği ezgiyi kağıda geçirip notaya alamazsa hep başkasına,
Evet.
yani her zaman saz şairliğiyle kırdağı gezerek olamıyor diyorsunuz.
evet. Hayır. Hayır, olmuyor artık.
Peki bu kadar rol oynadın, bu kadar oyunda yer aldın, rol aldın pardon. Bunlar içinde şu anda ah bak şu rol ve şu rol, o oyunu hiç unutmam dediğin 1, 2, 3 oyunu hatırlıyor musun?
Pek çok oyunum var. Ben oynadığım bütün rolleri çok severek oynadım. Çünkü dediğim gibi insan yaptığı işi önce sevmeli.
He.
Ben işimi çok seviyorum. Ve de çok çalışılması gerektiğini düşünüyorum yaptığınız işte. Emek verilmesi gerekiyor. Her işe emek verilmesi gerekiyor. Ben de yaptığım işime çok emek verdiğimi düşünüyorum. Emek verilmesi gerektiğini de düşünüyorum. O açıdan en küçük rolümde, en aman bunu oynamasam da olur dediğim rollerim asıldığı zaman da evvela hay Allah demişimdir. Fakat ondan sonra hemen o rolümle barışmışımdır. Hiçbir rolümle küs oynamadım. Çünkü o ben olacağım.
Oynamadı ha.
Ben kendime küsemem çünkü.
Size aynı soruyu sorsam,
Evet, ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Yani oynadığım bütün, hayır, oynadığım bütün rolleri bir şey olarak kabul ettim böyle.
şu ya da bu değil. Görev.
Görev, dört elle sarılarak, en küçük bir rol bile olsa onu sanki bir başrolmüş gibi düşünerek öyle oynadım ve müziklerimi hep öyle besteledim.
Evet. Çünkü insanın kendi parçası oluyor, parçası.
Evet, evet.
Yani elinizi kestiğiniz zaman burası da acıyor, her tarafta acıyor yani.
Ha.
Küçük parmağınızda <laughs> acıyor, büyük parmağınızda.
Gece yatınca uyuyamıyorsunuz, sabah erkenden kalkıyorsunuz, hep oyun
Uyuyamıyorsunuz. Küçük rolde olsa uyuyamıyorsunuz. Evet, devamlı.
Tabii.
veya işte dizi, film.
Perdeler açılıyor, kapanıyor. Yani o açıdan ben ayırdım. Ama tabii ki içlerinden çok sevdiklerim,
Ha. Ödül kazandıran roller <laughs> falan.
yani farklı tabii ki roller var tabii.
Bir de efendim bizim bu programın bir kusuru var, seyircilerim biliyorlar. Bu program özel yaşamlara falan girip güncel reyting dedikoduları içinde olmadığı için biz diyoruz ki gençlere bir yararımız olsun. Ustalarla biz sohbet ederken onlar da bizden ustalık sırlarını öğrensinler ve yarının ustaları olsunlar. Onun için özel yaşama girmiyoruz diyorum ama sizde özel yaşama şöylesine gireceğim. Çocuklarınız var. Çocuklarınız var.
Onlara yani ana babalar nasıl davransın bakımından sizin
Bir oğlum bir kızım var.
onların eşiniz de sanatçıydı.
Evet, TRT'dendi.
İyi bir sunucu, iyi bir spiker, benden iyi bir spiker.
Kayınvalidem Şehir Tiyatrosu'ndan emekliydi, Şükrü Atav, rahmetler içinde kalsın.
Şükrü Atav'dan benim ilk sahneye çıktığımda gördüğüm Erdöl Boratap aynı vaziyette değerli bir kardeşimiz.
Evet. Evet.
Şimdi oğlanla kızın sanata olan yakınlığı
Onlar iyi bir seyirci oldular. <laughs> Hayır, isterdim.
zorlamadınız.
Ama onları özgür bıraktım. Çünkü bu zorlamayla olacak şey değil. Mutlaka insanın kendinin istemesi gerekiyor. Onlar da fazla istemediler.
İstemediler.
İstemediler, ben de zorlamadım.
Zorlamadı.
Ama ikisi de çok iyi seyirci. Özellikle benim en önemli, en korktuğum eleştirmenlerim.
Ha, anne o rolün orasında böyle oynanır mı dedi diyorlardı.
Evet. Hayır, evet, evet, evet. Oğlum da kızım da, kızım hele daha küçükken devamlı kuliste olurdu ve elinde de bir not defteri.
Not defteri.
Evet, not defteri Zeynep. Genel provalarda olurdu. Çünkü çalışırken de evde yardım isterdim ezber açısından ondan. Kaan'dan da isterdim çok. Fakat kız çocuklar daha girgin oluyorlar biliyorsun. Kuliste daha fazla.
Onun adı Zeynep'ti, evet.
Zeynep. Evet, Kaan ve Zeynep. Zeynep devamlı genel provalarıma özellikle gelir, salona oturur ve eline defterini, kalemini alır ve ondan sonra çok da acımasız bir eleştirmendir.
Yani iki zorlu eleştirmenin var.
Eve gelip anne, anne hayır <laughs> der.
Yapma. Çok acıdım sana şimdi. Size ne kadar acıyacağız acaba sevgili Arifçim?
Ama ona teşekkür
Sizin
Benim iki oğlum bir kızım var.
ediyorum buradan tabii.
iki oğul bir kız, evet.
Evet, Mehmet, Ali ve Ayşe.
İsimleri Ayşe.
Hiç zorlamadım onları. Benim işte mimarım, hiçbirisine mimar ol, mühendis ol, ya doktor ol, hukukçu ol.
Size kaç meslek var zaten?
Hiç demedim, hiçbir şey söylemedim ama sonunda büyük oğlum reklam yazarı oldu.
<laughs> Evet.
Küçük oğlum fotoğrafçı oldu, Mimar Sinan'a girdi, onu bitirdi. Kızım da yine hem fotoğrafçı hem reklam yazarı oldu.
<laughs> Peki sizin onlara hiç baskınız olmadı.
Hayır.
Onların size örneğin şu anda dizide veya daha evvelki sanat hayatınızda eleştirmen olarak Tülin gibi bir sıkıntınız var.
Ve eleştirmen tarafları var ama öyle Tülin söylediği gibi çok sıkı değil. Çok özgür, onlar da hoşgörülü.
Evet, çünkü Zeynep beni ezberimde çok yardım ediyordu.
Ha, yardım ediyordu.
Tabii çok yardım ediyordu. Onda sorumluluğu olduğunu düşünüyordu herhalde kendi adına.
Olduğu için. Sevgili seyirciler, biliyorum şimdi soruyorsunuz. Ben de o soruyu soracağım ve işte cevabını hemen vereceğiz. Bu dizinin Yabancı Damat nasıl bitiyor diye cevabını size veriyoruz. Ne zaman? Az sonra, herhalde az sonra artık 3 sene sonra falan oluyor. O zaman bilmiyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bize sanat olarak güzellikler verdiğiniz için geçmişte. Bugün de aynı şekilde televizyon başında bizi mutlu ediyorsunuz.
Kızdırıp, kavga ederek güldürüp neşelendiriyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlara ve emeği geçenlere hepsine sevgilerimizi yolluyoruz. Siz bir yere gitmiyorsunuz. Gelecek pazar yine karşınızda olursak merak ettiğiniz başka ustalarla geleceğiz. O güne kadar yüzünüz hep gülsün.